Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Umut'la Çınar'la beraberiz. 41 AVM'ye geldik.
Evet.
Geziyoruz. Yukarıdan koştular. Ve biraz yoruldular. Lollipop yiyorlar. Güzel bir eğlenceli dolu.
Bu lollipop değil ki.
Güzel bir gün oldu bugün. Nasıl geçti gününüz Çınar Bey?
Güzel.
Güzel.
Okuldan sonra eğlenebildiniz mi?
Ama okul var yani.
Yarın okul. Evet, okul güzel bir şey. Eğlenebildik mi?
Evet.
Bize biraz hareketler yapabilir misiniz?
Ben yapamam.
Ben yaparım ama bunu tutmak gerekiyor.
Tutuyorum.
Ama elbisem açılabilir böyle.
Bir şey olmaz.
Ters döneceğim böyle.
Tamam.
Şurada şöyle.
Umut, siz okulda bize ters takla atmayı öğrendik.
Başka bir şey var mı?
Güzel ama ben de
Çınar Bey, siz de bir şey yapabilir misiniz?
Ama gel yapalım.
Tamam.
Ben kendi biraz
Aferin Çınar Bey.
okulda öğrendik.
Aferin. Peki kaplumbağa veya kurbağa yapabilir misin?
Ben yaparım bu konuda.
Ben kaplumbağa.
Tamam.
Ay, kurbağa yaparım.
Ben kurbağa.
Çınar onu ver. Ya da o ağzında dursun hadi. Beraber yap. Güzel eğleniyorsunuz.
Ve bitti.